Bugün küresel e, ilk üçteki adamların destesiyle üç tane maç yapacağız. Hepsinin destesini deneyeceğim. Şimdi hızlı bir şekilde kopyalayıp geleyim. Şimdi kopyaladım geldim. Birinci sıradaki adamın profili gözükmüyordu. Muhtemelen ban yemiş. E, ikinci sıradaki Netflix No isimli hesabın destesi buydu. Devle oynamayı pek sevmem ama Dev Çift Prens uzun yıllardır metada kalmayı başarabilen nadir destelerden. Oyuncuları da çok nadirdir zaten. Kamikaze güzel işler çıkartır her zaman bu desteğiyle. Bakalım biz ne yapacağız? Buz ruhu attı. Ucuz bir deste mi oynuyor? Merak ediyorum. Kara Prens'le başlamak istiyorum. Köstebek artı madenci zehir mi oynuyor? Bakayım. Hayır. Ne oynuyor acaba? Elinden kartın ismini unuttum ya. <laughs> Neydi lan Kung Fucu? Karateci. Neydi bunun ismi? Prens'le baş, e, arkadan çıkmak istiyorum. Önüne dev atıp yoluma bakacağım. Prensimin canı azalmasın diye bastım. Şöyle bir madenciyle yoklamak istiyorum. Oklarım yetişirse <clears throat> atmayacağım gerçi. Kung Fucu'yu çağırdı. Anka kuşuyla darlamak istiyorum. Slasher atacak büyük ihtimalle. Atmadı. Şimdi atacak. Aslında darlanabilirdi ya. İksir harcatmak adına bir darlayayım ya. Yumurtadan çıkmasını heyecan yapsın, eli ayağını dolansın. Tomru varmış, tamam. Ne atacak önüne merak ediyorum. Köstebek mi oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Binici oynuyorsun. İki vuruş alacağız mecbur. Normalde buz ruhu olmasaydı bir tane vuruyordu. Ölmezsin, tamam hadi. Tamam, çok rahat. Şu an gerideyiz. Önemli değil. Arkadan çıkıp iki x üç x'i değerlendirmemiz lazım. Aynı yöne oynuyorum mecbur. Binici atarsa diye hani önünü rahat keseriz, kart toplarız, atak yaparız diye. Şimdi madenciye slasher'ım şey slasher'ı madenciye atacağım. Zehir attı. Şimdi madenciyi şey slasher'ı koruyacak. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Yine arkadan çıkmak istiyorum bir tane devle. Sıkıntı yok. Bu sefer dev çift prens yapacağım. Sıkıntı yok. Çok rahatız. Ortadan basacağım. Şimdi Atmadı hala da. Değişik. Kuş ölmesin, kuş ölmesin. Kuş hadi. Çıkman lazımdı ya. Anka niye yarı yolda sattın bizi? Kara Prens artı elektro yapacağım çünkü binicinin vurmasını istemiyorum artık. Madenci hasarlarıyla vurmak istiyorum da slasher'ı bir atsın. Slasher bekliyorum şu an. Atmıyor ilginç bir şekilde. Tamam, heyecan yaptı. Mantıklı olanı yaptı ama heyecan yaptı. Tamam, binasını çıkardı elden. <clears throat> Arkadan çıkacaktım ama izin vermedi. Prensi atacağım ki biniciyi teklesin. Diğer taraftan gelmesi lazım aslında ama gelmiyor. Biraz madenciyle hasar çıkarmak istiyorum ya. Vur artık prens. Hadi prens. Aman be. Ne mıy mıy çıktın sen de. Şimdi binici atabilir bence. Atmadı hala da. Bir goblinler gelebilirdi aslında ama gelmedi hala. Zamanım oynuyor anlamadım. Vurma, binici vurursa biteriz. Artık bir şeyler denemek lazım. Olmadı, yenildik. Neyse, sağlık olsun. Geçemedik savunması. İyi oynadığımızı düşünüyorum ama devi beceremedim demek ki. Zehir daha iyi gidermiş aslında. Çarpma yerine zehir alınabilirmiş. Hemen ikinci sıradakini kopyalayıp geleyim. Deste, tazı destesi bir cehennem ejderim on üç, hatta on iki idi, on üç level yükselttim. Benim için çok bir şey değişmedi ama her ufak <coughs> e, kusura bakmayın. <coughs> Her ufak hasar çok önemli biliyorsunuz. Minimum hasarlarla oyun kaybediliyor burada. Deprem gelir mi?
Sıkıntı yok. iki nokta altı oynuyorsa depremde desteği oynuyor. Tamam, ana kulemizi açtıracak. Yeter, öldürdün yeter. Oo. Cehennem ejderi atacağım bir dahaki binicisinde. Valkür attı. Binası çok önemli ya. Tamam. Cehennemi bırakacaktım ama kararsız kaldım ya. iki x'e kadar rahat bir şekilde e, darlamamız lazım onu. Tamam, okları beklemiyordu. Arkadan bir tazıyla yoklamak istiyorum ya. Binici atarsa da mezarlığı geç atacağım. Şu an üç ee, konuşamadım. <clears throat> Tamam, sağı aldıysa bile alamadı ki gerçi. <clears throat> Fişekçi bekliyorum. Fişekçiyi nereye atacak? Ana kuleyi açacağım ya, önemli değil. Zaten ana kule açılacaktı. Tamam, kulesini aldık. İki vuruş e, yapıyor birinci cehennem ejderini attığımda. Şöyle bir e, atraksiyon yapabilirim. Yine de bir tane vurdu ya. Yine de bir tane vurdu. Neyse, o zaman şöyle arkadan çıkmamız lazım. Çünkü mecbur atak yapacak ona. Anti e, pozisyon yapabilirim. Tamam, anti deprem pozisyonu. Abi yine de vuruyorsun ya. Bu nedir ya? Fişekçi. Yetiş. Tamam, çok güzel. İki vuruş istiyorum senden. Tamam, çok güzel. Sıkıntı yok. Sorun değil. Hala daha sorun değil. Fişekçisi öldü. Arkadan sağlam çıkıyoruz. O şu an saldırıp atak yapmanın peşinde. Şu an binicisini çevirmeye çalışıyor.
Evet. Oyun gitti. Güzel. Buradan çeviremezsin ya. Ee. Mantıklı oynadık. Valkür atacak olsa önünden atardı ama dedim ki sonradan ortadan atacak mecbur. Ondan geriye çektirdim. Bir sonraki e, küresel oyuncumuzun destesini kopyalayıp hemen geliyorum dostlarım. Sıradaki destemizi kopyalayıp geldim. on dört seviye çok önemli değil ama yapayım. İskeletler Ian destesi oynuyor bunu. Lan mı yetmiş yedi mi Ian I M yetmiş yedi mi ne? <laughs> Çok söyleyemiyorum, telaffuz edemiyorum ama oyunculuğunu çok beğendiğim bir oyuncudur kendisi. YouTube kanalı da var zaten. Yakından takip ederim. Bu desteğiyle oynuyordu. Tazı oynadı. Neden böyle bir şey yaptı? Şimdi ona bir büyü atacak. Tamam. Hiç iksiri kalmadı. Şöyle bir baskı yapmak istiyorum. Gitme oraya, iskeletlerle ne işin var? Evet. Anka kuşu mu? Hiç iksiri kalmadı. Çarpma da attı. Bir tane daha vur. Çok güzel olacaktı ama. İskelet fıçısı atmak istiyorum darlamak adına. Tamam, çok güzel. Tamam tamam, sorun yok. Sorun yok. İlk ee, başlangıçta hemen tazı atması biraz saçmaydı. Bir daha tazı atarsa bu sefer sağ tar- sol tarafı komple alırım, ortadan yok ederim. Bekliyorum şu an. Niye böyle bir şey yapıp duruyor sürekli? Orayı salacak zaten de ben bırakmam ama orayı ya. Çarpması var. Şimdi o kuleyi alır. Tamam, alır. bin yüz canı kalmış bizim diğerinin de. Önemli değil, alsın oraya. Biz sol tarafa gideceğiz. Bir tazı daha atmasını bekleyeceğim. Bir tazı attıktan sonra buraya gelecek şimdi. Bas özelliğini. Tamam, easy win. Slasher'ın canı çok kalmayacak. Kalsaydı güzel işler yapardık ama. Anka kuşuyla ana kuleye gitseydin güzel olurdu. Tamam, sonuçta hemen başa baş aynı iksirleri harcadık.
Seri seri seri. Tamam, easy win. Bu kadar basit. İyi oyundu. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.